Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün kargo açıyoruz. Ne kadarı görünüyor bilmiyorum. Biraz görünmüyor. Burada yaklaşık on taneden fazla kargo paketi var diye düşünüyorum. Kasım indirimlerinden alışveriş yaptım arkadaşlar. Bir önceki videomda zaten söylemiştim. Hepsini biriktirdim. Bugün son kargom geldi ve işten gelince koşa koşa hemen video çekmeye oturdum buraya. Bence çok güzel ürünler aldım. Öyle düşünüyorum yani. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa çok güzel parçalar seçtiğimi düşünüyorum. Şimdi sizlerle birlikte hepsini açacağız ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk paketimizle başlıyoruz. Şimdi ilk olarak bir tane paketim var. Ben bunu açtım. Hatta bir kere de giydim ama şöyle tekrardan e, paketime geri koydum. Çünkü bu en merak ettiğim parçaydı ve gelince hemen giymek istedim de hafta sonuna denk geldi. Dışarıya dedim çıkmışken giyeyim. Bu ikili bir triko takım. Şöyle bir kazağı var. Kazağı var. <laughs> Şöyle boğazlı bir kazak. Şöyle de bir etek. O kadar tatlı bir ürün ki bu. Bayıldım ben buna. İkisi o kadar şık duruyor ki. Şöyle bir takım aldım. Devam ediyoruz. Ben elimle açayım. Ay. Tutamıyorum ki. Hiçbir şey iade etmek istemiyorum. Hepsi bana uysun istiyorum. Aa, bu da, bu bayağıdır benim favorilerimdeydi ve e, indirime girince hemen aldım. Bu arada gerçekten indirim vardı yani ben e, beğendiğim şeyleri favorilerime ekledim. Hani yani bir ürünü Trendyol'da favorinize eklediğinizde fiyatı düştüğünde sen sepete eklediğinde şu tutardaydı uyarısı veriyor ya, şeyi, ibaresi veriyor ya. Mesela bunun fiyatı üç yüz yirmi lira falandı indirim öncesi. İndirimden kaç para yardım hatırlamıyorum ama iki yüz küsürlerdeydi. Bu çok güzel bir hırka ya. Çıkartabilirsem. Ay büyük mü kız? Ha, ters. Şöyle bir şey. Bence gayet güzel ama sanki kalıbı biraz büyük mü? Biraz geniş gibi geldi. Ve bir tık daha kısa bekliyordum açıkçası. Bunu görünce birazcık şaşırdım. Bedeni standart mı acaba? Herhangi bir yerinde etiket göremedim. Neyse şöyle bir hırka yani. İçerisine crop, cropla falan giyilir diyeceğim de. Bluzla falan giyilir. Crop mevsim birazcık geçti gibi. Diğer paketimle devam ediyorum. Yani bir tık daha kısa ve şey bekliyordum ya. Böyle dar bir şey bekliyordum. Biraz şaşırdım. Ama yine de güzel bir parça. Bu ne? Bu ne be? Ha. Ha bu mesela bu hırkayla da güzel olabilir. Şöyle bir siyah pantolon aldım. Hala bir error verdim şu an. Siyah mıydı o kahve? Kahverengi miydi siyah mıydı bilemedim. Şöyle bir kumaş pantolon aldım. Şöyle bir bakayım.
Sanki bunu alırken komple ya iki tane iki seçenek arasında kalmışım. Hangisini aldığımı hatırlamıyorum. Bir tanesi böyle paçaları boldu. Üst kısım dar, paçaları boldu. Bir tanesi de normal böyle boru paçaydı. Galiba onu almışım. Şöyle bir siyah pantolon. Kurtarıcı bir parça bence. Tabii ki de terzi işi var. Kahretsin. Yani boy. Boy çok önemli. Şundan devam ediyoruz. Bu büyük ihtimal çantam. O kadar çok çantam var ki hala çanta almaya devam ediyorum. <laughs> Şu. Bu halı. Paspas. Ha, bu çantayı zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. O kadar çok popüler oldu ki. Ve ben de almak istedim. Bu da bayağıdır favorilerimde duruyordu. Ay cırt olmuş. Hmm. Kız deli bağlar gibi bağlamışsın mübarek. Ne bu cırt cırt. Üy, ne kadar kötü kokuyor. Ay, çantayı kesiyordum. Çantayı bana ver. Şekerim çantayı ver. Allah Allah. İlla düğümü çözmem gerekiyormuş yani. Yavrucuğum. Tırnaklarım kırılacak diye korkuyorum. Çıkarttım. Aa, içinde bir de şey var. Aa, bunu bilmiyordum. Aa, içinden şöyle bir de makyaj çantası çıktı. Şöyle küçük. Makyaj çantası için kullanılabilir. Şöyle bir şey çıktı. Çanta da bu şekilde. Şu an birazcık ezilmiş, büzülmüş. Ama içerisine bir şey koyunca çok tatlı durur. Şöyle ağzı mıknatıslı. Şuradan görünmüyor. Şöyle bir şey. Bunun bir tık büyükleri daha var. Ama bu bence güzel. Böyle. Güzel, beğendim. Kalem kutusu şey yani makyaj çantası fena değil. Bu ikisi iki yüz lira bile yoktu ya yanlış hatırlamıyorsam. Neyse dur onu en son açacağım. Ee, kremi. Kremi'den bir tane nemlendirici almıştım. Nemlendiricim var aslında bir tane. Isana'nınki ama onu beğenmedim gerçekten ya. Hoşuma gitmedi. Ay dokusu çok güzel. Bu bir ara çok popüler oldu. Şeyinden dolayı. Şöyle bir şey. Çekiyor muyuz ha? Şurada şurasından dolayı. Böyle dönen bir başlığı var ve o kadar e, ambalajı güzel ki dokusu falan. Çok tatlı bir ürün. Böyle bir nemlendirici yani. Şöyle sıkıyoruz da mı geliyor? Nasıl geliyor? Aa, aa.
Yapısı nasıl göstereyim ki size yapısını? Güzel. Güzel bir nemlendirici bence. Ya sürme şekli çok güzel. Hem yüzünüze böyle masaj yapıyor gibi. O şeyler, taşlar vardı ya, guaşa, guaşa taşı mıydı kız neydi? Ee, o taşlar gibi böyle masaj yapa yapa sürebilirsiniz. Güzel. Devam ediyoruz. Bir taraftan paket elime alınca acaba içinden ne çıkacak diye düşünüyorum. Mesela bunu da hatırlamıyorum. Kıyafet ne kaldı ki başka? Ha. Ya, ay bu inşallah beklediğim gibidir. Bak bu da uzun çıkmasın. Bunu, buna ben geçen seneden beri bakıyorum. Geçen sene almadım. Neden almadım bilmiyorum. Orada ben ciddi para harcadım ya. Ya bu indirim falan yapmazsanız olur mu? Acaba? Ben harcıyorum da. Ben para harcıyorum da. Oo, güzel. Heh, bak böyle kısa. Kısa biraz geniş. Şöyle bir kazak aldım. O ne kadar geniş lan. Aşkım, üf, ikimiz sığarız bunun içine. Biraz geniş bir kazak. Neyse, oversize oversize giyeriz diye düşünüyorum. Şey güzel. Ee, kumaşı. Kumaş da değil. Örgüsü falan güzel ya. Böyle bir kazak. Biraz geniş. Niye benim her aldığım şey geniş? Aslında en küçük bedenini alıyorum ama. Kız bir yerlerden adresim görünmesin. Bu zaten görünüyor ne oldu. Bu da yine benim geçen seneden beri baktığım bir ürün. Geçen sene belki de zamanı geçti diye mi almadım bilmiyorum. Artık kışa, şey, yaza geliyoruz diye. Ay bu bayağı kalın, güzel bir şey. Bunu böyle bir tane etek aldım. Şimdi e, Trendyol'un kendi paketini açtığımda görürsünüz Milla'nın ürünlerini. Onunla kombinlemek için falan. Ay çok güzel. Şurasında şöyle kurdale falan var. Böyle bağlıyorsunuz. O kadar tatlı duruyor ki bu. Çok hoşuma gitti bu benim. Ay çok güzel kokuyor. Şöyle bir şey. Bakın. Çok güzel. Bayağı da kalın bu arada. Bu kız burası karıştı. Çarşı karıştı. Bu tarafa attım. Şu küçük paketle başlıyorum. Bunda bakım ürünlerimiz var. Şöyle burun bantlarından aldım. Bir tane videomda da size göstermiştim zaten. Kameramın bataryasını değiştirip hemen geliyorum. Tekrar geldim. Bu arada benim her videomda bir kameramın şarj bitme sorunu yaşıyorum. Çünkü bataryalarda sıkıntı var. Neyse şurada kalmıştık. Şöyle burun bantları aldım. Bunlar gerçekten çok güzel. Çok beğeniyorum bunları. Bu ikinci alışım. Daha önce de böyle beşli bir paket almıştım. Bitirdim. Şimdi indirimdeyken tekrar alayım dedim. Çok seviyorum bunları. Daha sonra sepette böyle indirime giriyordu. Şöyle bir peeling pedi aldım. Bu e, ben aslında bunu yüz maskesi zannediyordum. Aldıktan sonra hani neler almışım diye bakarken e, vücut için kullanılan bir peeling olduğunu fark ettim. Sepette indirime giriyordu. O yüzden aldım yani. Şöyle bir peeling. Bunu da denerim zaten. Ters ışık üstüne kaşkım. Neresi ters? Ee, bir tane de yorumlarız.
Diğer kargoma devam ediyorum. Bu arada bunun da ağzı açık. Ee, ilk açtığımız o ikili takımı bulmaya çalışırken, çünkü onlar bir geldi. İkili takım bulmaya çalışırken bunun içinde zaten paket açtım ama bunu bunun içinden asla çıkartmadım. <laughs> Ya, bu kazak bari fiyaskoya uğratmasın beni ya. Biraz şaşırttı açıkçası aldıklarım. Ay bu da yine güzel. Aa çok güzel. Bak mesela bu da çok uzun bir kazak. Şimdi bütün hepsini iade edeceğim. Bu da gerçekten şöyle uzun bir kazak. Neyse. Taytla falan mı giyeriz? Bütün hepsini de şeylerini karıştırdım. Bilmiyorum, ben bu alışverişimi beğendim beğenmedim mi ya? Deneyip de göreceğim gerçekten üzerimde düzgün durmazsa çoğu iadeye gidecek. Çok fazla böyle yani salmış gibi örgü olduğu için böyle duruyor. Hatta <laughs> beyazı çok beğendim ama. Ee, şu kutuyla devam edelim mi? Şöyle bir kutu var. Bunun içinde ne var hiç hatırlamıyorum bu arada ya. Ne aldım unutacak kadar zengin değilim de şey ne, ne olabilir şeyini hatırlamıyorum. Elime bir geçireceğim ama var ya, parmağım gidecek yani. He, saklama kabı. Çeyiz alışverişine geçtik hayatım. Şöyle saklama kapları aldım. Bunlar doksan sekiz liraydı. Bunların fiyatını hatırlıyorum. Öyle kullanmak için işte. Kullanmak için zaten de. Şöyle, şöyle göstereyim hatta içini ya direkt size. Şöyle bir sürü saklama kabı almışım. Sonra şu Milla'yı en son açalım istiyorum ya. Şöyle bir paspas, banyo paspası aldım. Hatta bunu yırtmayayım. Şöyle ağzından düzgünce açabiliyor muyum diye bir bakayım. Bir saat sonra falan. Tırnağım kırılacak diye korkuyorum. Yırtmayayım dedikten sonra ben. Tahammülüm yok. Yok yani. Bunu da biraz hasır tarzı bekliyorum. Neyse güzel ama yumuşak. Kız ben niye böyle her alışverişime bahane buldum? Şöyle büyük bir paspas ama güzel görünüyor. Kızı sığdıracağım kameraya, dur. Görüyor musunuz? Şöyle inşallah görüyorsunuzdur. Şöyle büyük bir paspas ağzıma vurdum. Bir tane de şöyle klozet önü için şöyle küçük bir paspas. Beni paspasımla çek. <laughs> Şey Ceyda Kasabalı. Sonra Love'dan bir paketimiz var. Bu da yine çeyiz alışverişi kategorisine giriyor. Güzel paketlemişler.
Dayan canım, çıkaracağım seni buradan. Kafasını kopardım. Hadi. Ha. E biri olsaydı şuradan çekseydi de çıkartsaydı. Savaş veriyorum. Kartonu da yırttı. Yani yırtıldı sayılır. Şöyle yaraladım kartonu da. Tadadadam diye. Kase aldım. Şöyle altılı kase. Üşümüş lan, buz gibi kase. üç beş parça da çeyizimize bir şey aldık herhalde yani. Altı parça böyle kaselerden aldım. Bunlar da benim bayağı favorilerimde duruyordu yani. Ben niyeyse böyle her şeyi beğendim, her şeyi favoriler atma özelliğim var herhalde. Asla da almıyorum. İndirim varken hepsini aldım. Ve Trendyol Milla alışverişimize geçiyoruz. Son paket. Biri geldi. Hey, aşkım hayvan gibi açıyorum, affedersin. Alttaki poşeti de yırttım. Neyse. Biri geldi, benim rahatladı. Abi buradaki ürünlerimin gerçekten ee, çok çok güzel olduğunu düşünüyorum yani. Şununla başlıyorum. Bu bir etek. Şort etek aldım. Bunu işte o beyaz kazakla birlikte falan kombinlerim diye düşündüm. Bence güzel durur. Biraz kısa. Şöyle. Birazcık kısa. İş yerinde giyilebilir mi? Giyerim ben. Böyle. Bakın bunu şu ikisi çok tatlı olabilir bence şöyle. Böyle giyeriz bunları. Ay bu beyazlı kazak o kadar güzel kokuyor ki. Baksanıza. Nasıl bir açmaysa bunu da yırttı. Milla'nın ürünleri gerçekten çok güzel. Yani dokunur dokunmaz o kumaşının güzelliğini hissettim yani. Yumuşacık bir kumaşı var. Abi kazaklar niye bu kadar geniş? Ya da bana mı öyle geliyor? I am ok yazıyor. Toz kalktı. Şöyle beyaz bir üst. E, maksimum iki gün falan dayanır bu bende. Net lekelerim ben bunu yani. <laughs> Ben de niye sakar mıyım? Her şeyi üstüme döküyorum. Çok güzel. Kumaşı da çok güzel bakın. Bayağı tüy kaldırdık yani. Bütün kameranın önünde. Son paketimiz. Bitti. Haftalardır bekledim. Kız bunu birisi iade etmiş bak. Etiketi böyle geldi çünkü. Bak. Hanginiz iade etti? Aa, bu da yumuş yumuş. Wow. <laughs> Ben bunu ilk alırken şey zannettim. E, manken böyle altına body giymiş zannettim ama meğersem e, şeyi böyleymiş. E, modeli böyleymiş ve çok hoşuma gitti. Böyle altına kazak giymişsiniz gibi duruyor. Şuralardan böyle beyaz boğazlı detayları var. Şöyle.
Kolları da çok tatlı böyle buralardan. Beyaz bir body çıkıyor yani. Şöyle çok şirin. Bunu da çok beğendim. Bakın Milla'nın ürünleri gerçekten çok güzel ya. Çok güzel ve çok kaliteli. Hemen kumaşına bakıyoruz. Ha bir de burada sıkmanız için ipi falan var. Hatta iki tarafta var şöyle fışt diye. Geniş geliyor bana bu şeyler ya. Şöyle. Allah aşkına size şurayı bir göstereyim mi? Ring light'a denk geliyorsunuz biraz ama. Yer görmeyin. Aşağısı çok düzgün değil. Alışverişim bu kadardı arkadaşlar. Bence güzel parçalar aldım ama birazcık kazaklarda tereddüt ediyorum. Yani böyle baktığımda biraz geniş geliyor ama oy nasıl toz uçtu. Belki üzerimde e, dökümlü durur, güzel durabilir. Hiç belli olmaz. Oversize tatlı durabilir. Sadece o kahverengi olana biraz şey yaptım. Bayağı uzun duruyordu. O da tight'larla kombinlenebilir. Bence güzel parçalar aldım. İhtiyacım olan parçalar aldım. Çünkü kışlık. Geçen sene ne giyiyormuşum ben ya? Kışlık hiçbir şeyim yok biliyor musunuz? Bu indirim iyi denk geldi ama biraz fazla para harcadık. Olsun. Çeyiz çok almamışım şimdi. Ee, paspas setini de annem birazdan araklar büyük ihtimal. Ona dedim beğenirsen sana veririm, kendime yenisini alırım dedim ama ben yüz seksene mi yüz altmışa mı ne aldım? Şu an iki yüzü geçti fiyatı. Olsun. Anneciğim anama veririm onları. Yani çeyizime bir iki parça bir şey almışım. Geri kalan hep kıyafetti. Bence ihtiyacım olan şeyleri aldım. Ee, alırken de şunu şununla şunu şununla kombinleyebilirim diyerekten aldım. En favori parçam ilk açtığım ikili takım. Mükemmel. Bir de şey almıştım. Kilotlu çorap aldım. İçi böyle polarlı olandan. Onu giydim aşkım. Onu gösteremedim burada böyle çorap. <laughs> Bir de buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz ürünler varsa linklerini isterseniz açıklamalar kısmına açıklamaya bırakamam, yoruma bırakabilirim yazarsanız. Hangisini istediğinizi. Çok huylandım. Tüy uçuşuyor. Ee, beğendiğiniz ürünlerin linkini de bırakabilirim. Video buraya kadar da kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.